Sabah Kahvesi programından herkese merhaba. Güzel bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum. Bugün sabah kahvesini, e, kahvemizi aldık ve bugünkü program konuğum e, Melike Çimendağ Yücel. Astroloji hakkında konuşacağız. Astrolog Melike Çimendağ Yücel'e tekrardan hoş geldin diyorum.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız Melike Hanım?
Ee, teşekkür ederim. İyiyim, iyi olmaya çalışıyorum.
Evet.
Bir tutulma hattına doğru ilerliyoruz.
Evet.
<laughs> Onlara birazdan geleceğim ama.
O yüzden buradayız.
<laughs> Evet.
<laughs>
Onun öncesinde e, Kadınlar Günü.
Evet, günümüz.
Evet, bugün günümüz. Bütün emekçi, kendi ayakları üzerinde durmaya çalışan, e, özellikle son zamanlarda her şey bu kadar zorken, e, böyle çiçekler açan, etrafını ışıl ışıl aydınlatan, aydınlatmaya çalışan, asla pes etmeyen, yılmayan tüm kadınların, e, kadınlarımızın evet günü kutlu olsun diyelim ilk önce.
Evet. Hı hı. Evet. Kadınlar Günü'nü, evet. Evet. Aslında Kadınlar Günü dündü ama biz tekrardan bugün Kadınlar Günümüzü kutlamak istedik.
<laughs> Evet.
Aslında her gün bizim günümüz diyebilirim.
Hı. Evet.
Ee, bir gün değil, her gün bunu hatırlayalım.
Evet. Aynı değeri görelim.
Umarım e, bunun bilincinde e, yaşarız. Umarım kadınların daha değer gördüğü, e, ayaklarının yere sert bastığı günleri daha fazla görürüz diyorum.
Evet. Evet.
E, evet, şimdi yeni ayımız da var.
Evet.
Bir yeni ay rotasına girdik. O yüzden siz buradasınız, benim karşımdasınız.
<laughs>
Neler yaşayacağız biz, burçlar neler yaşayacak?
Evet.
Ama ondan önce ben tekrardan size kendinizden biraz bahsetmenizi isteyeceğim. İkinci programımız ama e, kamuoyuna, yani sizi tanımayanlara kendinizi tanıtmak amaçlı Melike Çimendağ Yücel kimdir?
Tamam. Evet. Kimdir? Tamamdır. Ee, ben Melike Çimendağ Yücel.
Hı hı.
Ee, Malatya'da yaşıyorum. Ee, aslında endüstri mühendisiyim.
Hı hı.
Ee, on yıl kadar yaklaşık kendi mesleğimi yapmış. Ee, çok da severek yaptım. Fakat hani kendimi bulduğum meslek olarak böyle e, astroloji, şifacılık alanlarını kendimde bulduğum meslek olarak kendimi daha yakın hissettiğim için bu alanlara yöneldim artık.
Evet.
Ee, çok ciddi hocalardan, e, Türkiye'de birçok hocanın da hocası olan e, hocalardan eğitimlerimi aldım.
Hı hı. Evet.
E, böylece devam ediyorum yoluma. Böyle diyebilirim.
Aynı zamanda şifacılık da yapıyorsunuz.
Evet, şifacılık e, yapıyorum, yapıyorum.
Evet. Bunun danışmanlığını da yapıyorsunuz.
Evet, şifacılık danışmanlığı, doğum haritası, yıllık öngörü, e, aynı zamanda okült.
Hı hı. Karma temizleme de yapıyorsunuz sanırım. Ben sizin sosyal medyanızda görmüştüm.
E, aslında karma temizleme gibi değil de şöyle anlatabilirim. E, ben karma astroloğum.
Hı hı.
E, karma astrolog nedir? E, diğer astrolojilerden farkı nedir? Karma astroloji daha insan ruhuna, e, daha insan e, ruhunun derinlikleriyle birlikte Hepimizin yaptığı e, ufak ya da büyük hareketlerle birer karma oluşturuyoruz.
Hı hı. Evet.
Bunlar bizim ne, hangi alanlarda bizi etki ediyor? Doğum haritamızda bunu görebiliyoruz karma astroloji diğerlerinden ayıran şekilde.
Hı hı.
E, yani kısır döngü yaşadığımız alanlarımız var. E, her zaman e, ya ben bu sorunu aşamıyorum, tekrar bu sorun benim karşıma yeniden yeniden çıkıyor dediğimiz bazı alanlar var. Ve bu alanlar genelde karma e, astrolojide görülüyor.
Evet.
Genelde değil, kesinlikle görünüyor. Öyle diyeyim, evet.
Kesinlikle. Aslında bu nesilden nesile aktarılan bir şey.
<laughs> Bunu altını çiziyorum. Tabii nesilden nesile aktarılıyor. Ee, aynı zamanda tabii ki annelerimizin, annemizden, babamızdan, atalarımızdan aldığımız etkileri de biz aslında doğum haritamızda bunlar da görülüyor.
Hı hı.
Bizim travmalarımız, her şey görünüyor. Yani doğum haritası dediğimiz olay zaten parmak izi kadar kişiye özel, e, tek ve böyle bütün ayrıntılarıyla görülebilen bir alan.
Evet.
Karma astrolojide de biz ne yapıyoruz? Bu alanın ne olduğunu, bu karmanın ne olduğunu söylüyoruz ve aynı zamanda da kişi ne yaparsa bu karmadan e, kurtulabilir.
Kurtulabilir. Evet.
Evet, bu sınavları daha az yaşar ya da yaşadığı zaman o farkındalık ve bilinçle nasıl davranması gerektiğini bilir. E, karma astroloji danışmanlığında böyle bir mentörlük, işte koçluk gibi de aynı zamanda yol gösteriyoruz.
Hı hı.
Yani bunlar bunlar var, evet senin haritanda bu sıkıntılar var deyip bırakmıyoruz.
Evet.
Karma astrolojide bunları bunları yapmalısın gibi. Aynı zamanda okült astroloğum, e, şifa yöntemleri var. Bunları aslında uzun uzun bir gün e, şey yapalım, bir program yapalım.
Evet evet aslında bir gün e, buna sadece ayıralım. Ben karma e, astroloji hakkında gerçekten çok merak ediyorum.
Evet,
Bu karma temizleme, haritadaki karmalar nesilden nesile aktarılan yaşanmışlıklar.
evet,
Bunun için ayrı bir zaman ayıralım mutlaka.
evet. Evet, evet gerçekten ve işte okült astrolojide taşların etkileri, o karmayı ya da işte gezegenlerin, transitlerin olumsuz etkilerini nasıl azaltabiliriz? Esmalar var. Şimdi esma dediğimiz zaman geçmemek gerekiyor.
Hı hı.
Hani bir dini vecibe gibi değil ama kesinlikle bir şifa aracı olarak bizlere bildirilmiş olduğunu düşünüyorum ve ben kendi hayatımda da bunu deneyimlediğim için bu kadar e, net söyleyebilirim bunu.
Evet.
E, o karmalara göre, o yaşanılacak zorluklara göre esmalarla yine kişinin doğum haritasına göre belirleyip e, böyle bu, bu şekilde danışmanlıklarımı bu şekilde devam ediyorum.
Hı hı.
Öyle diyeyim.
Tamamdır. O zaman Melike Hanım, sizi tanıdığımıza tekrardan çok memnun olduk. E, bu yeni ay bize neler getirecek?
Ben de öyle.
Biraz burçlar hakkında konuşalım isterseniz.
Evet, ilk önce bir genel etkilerinden bahsedeyim.
Tabii.
Şimdi biz e, yarın yaklaşık on iki civarı Türkiye saatiyle bir balık burcunun yirmi derecesinde bir yeni ay yaşayacağız. Bu yeni ay e, bizim onuncu evimizde gerçekleşecek.
Hı hı. Hı hı.
onuncu ev demek toplum önünde görünürlükle alakalı. E, toplum önünde görünürlük nedir? Kariyerimiz olur. E, birçok kişi için medeni halinde insanlar, çünkü bizim evli miyiz, bekar mıyız? Bunlar görülen şeyler.
Evet.
Birçok kişinin e, bu alanında e, etki alacağı. E, gene aynı zamanda genel etkilerinden bahsedecek olursam e, Balık burcunun yöneticisi Neptün'dür. Neptün nedir? E, denizler, denizlerle ilgili kaza haberlerinde artış olabilir.
Hı hı.
E, aynı zamanda daha, dalgınlık kaynaklı kazaların artabileceği bir süreçteyiz. Balık burcu demek gene e, sevgi, emek, şefkat, ilgi demek. Kimlere karşı sevgimizi, ilgimizi gösterdik aslında?
Hı hı. Hı hı.
Hak edene mi gösterdik?
Hak etmeyene mi?
Yok mesela hak, evet, yoksa hak etmeyene mi gösterdik?
Evet.
Bu alanlarda kararlar alacağımız, yeni başlangıçlar yapacağımız bir dönem diyebilirim. E, Balık burcu on ikinci ev gene böyle kapalı alanlar, gizli alanlar nedir? Hastaneler, çocuk yetiştirme yurtları, bakım evleri, yaşlı bakım evleri, buralarla ilgili e, gene böyle e, haber niteliğinde olaylar bu dönemde yaşayabiliriz.
Evet. Hı hı.
Ki yakın zamanda da yaşadık zaten.
Evet. Hı hı.
E, bu haberlerin artışı olacaktır. Gene aynı zamanda sağlıkla ilgili, çünkü on ikinci ev aslında sağlık, aslında hem psikolojik hem bedensel sağlığı da vurgulanan bir alan. Bu sağlıkla ilgili bir gündem olabilir. Sağlık alanı, sağlık çalışanları ya da işte hastalıkların belki yeniden nüfus bulacağı, artacağı bir dönem inşallah olmaz diyelim ama e, evet, salgın tekrar yeniden böyle bir salgın gündemimiz olabilir.
İnşallah. Umarım olmaz. Hı hı.
E, aynı zamanda gene e, bu yeni ayda biz Uranüs ve Mars karesiyle bu yeni aya giriyoruz. Ve Uranüs on birinci evdeyken Mars sekizinci evde finans konularıyla ilgili. E, toplum önünde gene yöneticilerle alakalı e, derneklerin, kulüplerin ve de yakın zamanda bir seçim olacak, yerel seçimler olacak.
Evet.
E, burada yöneticilerle alak- alakalı, ülke yöneticileriyle alakalı krizli gündemler olabilir, işte infial yaratılacak e, haber niteliğinde olaylar olabilir.
Hı hı. Evet.
Çünkü kare açı demek zorlayıcı açı demektir.
Peki bu yeni ayda yeni kararlar alınmalı mı, alınmamalı mı? Yeni bir yollara başlanmalı mı?
Evet.
Bunu merak ediyorum.
Evet, dolunaylar, genellikle dolunaylar bitirme enerjisidir.
Hı hı. Hı hı.
Eğer e, bir olayın bitmesi gerekiyorsa, sürüncemede olan, devam eden bir olayın bitmesi gerekiyorsa dolunaylarda bu kararlar verilir, bitirilir. Biz e, aynı zamanda danışanlarımızı yönlendirirken bu şekilde yönlendiririz. Yeni aylarda evet, yeni başlangıçlar, yeni kararlar, yeni adımlar için e, güzel enerjilerin olduğu zamanlardır.
Öyle mi?
Değerlendirilebilir, evet.
Yani pişman olmayız. Peki.
Evet, yok, hayır. Merkür Retromuz da yok.
<laughs> Öyle mi?
<laughs> Bu dönem, evet.
<laughs> Evet, tamamdır.
<laughs> Şu anda değerlendirilebilir.
Peki. Burçları neler bekliyor?
Evet. Koç burcuyla başlamak istiyorum. Ee, burçları dinlerken bu arada yükselen e, burçlarına göre güneş ve sonra tabii ki ay burçlarına göre dinlesinler.
Evet. Ay burçlarına göre de dinleyebilirler.
Evet, mutlaka dinlemeleri gerekiyor hatta.
Hı hı.
Ee, Koç burcundan başlayacak olursam koçlar bu etkiyi on ikinci evlerinden alacaklar. İşte hastaneler, yurtlar, belki kimileri için kapalı alanlar, işte hapishaneler, bakım evleri gibi alanlarda, sağlık konularında e, koçların, yükselen koçların vurgu var haritalarında.
Hı hı.
Kalabalık arkadaş çevreleri, işte derneklerdir, kulüplerdir, buralara üyelikleri varsa, e, yine aynı zamanda finans alanlarında bankalar, krediler alacak, verecek konuları, e, buralarda bazı krizli süreçler yaşayabilirler. Ani beklenmedik harcamalar yapabilirler yükselen koçlar.
Eyvah.
Evet, hiç beklenmedik şekilde. <laughs> Yani e, ya ben işte arabamın bakımını yaptırmıştım.
Savuracaklar. <laughs>
Bu nereden çıktı ki? Bu harcama, bu işte gibi. Yani böyle evet, sav- savurmadan da ziyade hiç beklenmedik şekilde.
Tekrar bir harcama. Evet. Hı hı.
Ya da evin bir tesisatında bir problem gibi. Ee, günlük rutinleri ve sağlıklı beslenme veya işte ruh, beden ve zihin e, bütünsel sağlıkla alakalı yeni başlangıçlar yapmaya da çok elverişliler. Eğer bu dönemde öyle bir e, etkiler, şey istekleri varsa, ya sağlıklı beslenmeye başlayayım artık, diyete başlayayım derlerse bu dönem evet çok güzel desteklendikleri bir dönem diyebilirim.
Hı. Evet. Hı hı. Doğru zaman. Hı hı. Evet.
Ee, yükselen boğalarla devam etmek istiyorum. Sırayla devam edelim. Ee, yükselen boğalar yeni ay etkisini on birinci evlerinden alıyorlar.
Tabii.
on birinci ev nedir? İşte e, kalabalık arkadaş çevresi, gruplar, dernekler, e, bir yerden bir yere e, seyahat ama böyle göç edercesine, taşınma gibi, belki bir e, kariyerle terfi alıp bir yerden bir yere gitmek gibi, evet, e, değişimler olabilir.
Hı hı. Ha, temelli aslında. Hı hı.
E, dediğim gibi iş değişimi kaynaklı şehir değişimi, ülke değişimi gündemleri olabilir. E, imajları, dışarıdan algılanma şekilleri ve kariyerle birlikte ev, hane, yuva, aile büyükleri ve borçlanmalar, mali dengelemeler gündemleri veriyor bu yeni ay yükselen boğalara.
Evet. Onlar da dikkat etsin yine de boğazlarına birazcık.
Evet. <laughs> Evet, yani hem ona dikkat etsinler, hem aile büyüklerinin sağlığına dikkat etsinler, aile büyüklerinin sağlığıyla ilgilenebilirler.
Hı hı.
Ee, geçiyorum yükselen ikizlere.
Evet.
Yükselen ikizler bu yeni ayda kariyer alanlarından etki alıyorlar, onuncu evlerinden. Ee, aynı zamanda sağlık alanında, bu psikolojik sağlık da olabilir veya
Hı. Aa, hepsinde aslında bir sağlık var.
var.
Evet.
Evet. E, çünkü niye? Biz aslında sadece bir yeni ay etkisi almıyoruz.
Hı hı.
Uranüs ve Mars karesiyle bir yeni aya giriyoruz.
Evet.
Dolayısıyla Uranüs ve Mars'ın etkilerini de aynı zamanda inceliyoruz. O yüzden e, işte işle alakalı seyahat veya devam eden mahkemesi olanlar için de ani, beklenmedik, şok edici etkiler e, yaratacak konularla ilgili gündemleri olabilir yükselen ikizlerin.
Hı hı. Hı hı.
Yine evin içi, hanenin içi ya da aile büyükleriyle ilgili de böyle can sıkıcı, beklenmedik gündemler verebilir bu yeni ay.
Aa, öyle mi?
Evet, e, bu yeni ayda dikkatli olmalarını e, tavsiye ediyorum.
Evet.
E, evet, yükselen yengeçlerde sıra.
Yengeçlerde sanırım.
Yükselen yengeçler etki onuncu evlerinden, yine, yine kariyer alanlarından, toplum önündeki görünürlükleriyle alakalı.
Hı hı.
Kim yengeçler bu dönemde boşanma kararı, ayrılıklarının sonuçları, kimi yengeçler yeniden evlenme ya da e, evlenme gündemleri olabilir çünkü ya da evet ya da iş değişimi.
Kökten değişim sanırım yapıyor yengeçler.
Çünkü dışarıdan algımızla alakalı konular ya bunlar, biz dışarıdan nasıl göründüğümüzle alakalı.
Hı hı. Evet.
E, yeni bir iş de olabilir bu. E, aynı zamanda aile büyükleriyle ilgili gene e, ev, hane, yuva konularıyla ilgili gündemleri var. Buralarda bazı e, yengeçler için kadın figürlerden kaynaklı sorunlar olabilir. Özellikle aile büyükleri ve ev, hane konularında.
Hı.
E, belki küçük ayrıntılardan resmin büyüğünü görme, küçük detaylardan kaynaklı e, sorunların büyümesiyle alakalı gündemleri de var gene yükselen yengeçlerin.
Yani yükselen yengeçlerin çok sabrı yok sanırım bu yeni ayda.
Evet, bu yeni ayda aslında e, küçük detaylara e, takılmasınlar.
Çok mu takılıyorlar?
Evet, o küçük detaylar can sıkıcı olabilir.
Hı hı. Hı.
O, biraz daha böyle resmin bütününü görmeye çalışsınlar.
Evet.
Çok böyle e, ayrıntılı da boğulmasınlar. Gene din, inanç, eğitim, seyahat, işte kalabalık arkadaş grupları dediğim gibi topluluk, derneklerde bu alana girer. Bununla ilgili de böyle ani beklenmedik e, krizli olaylar büyüyebilir, yaşanabilir.
Yaşanabilir, evet.
Evet, çünkü Mars-Uranüs karesini de bu alandan alıyorlar aynı zamanda. Geçiyorum yükselen aslanlara.
Evet, yükselen aslan olarak merak ediyorum.
Evet.
<laughs>
<laughs> Yükselen aslanlar yeni ay etkisini sekizinci evlerden alacaklar. Nedir? Finans konularıyla ilgili yeni kararlar verecekler.
Hı.
Harcamalar, bankalar, krediler, borçlar, alacak verecek dengeleriyle ilgili. Belki kimi yükselen aslanlar için işte mirastır, kimi yükselen aslanlar için nafakadır. Böyle buralarda bu gündemleri var.
Hı hı.
Ee, eş veya ortakla çalışan yükselen aslanlarla ilgili de gene kariyerle alakalı, toplum önündeki imajlarıyla alakalı ani beklenmedik sorunlar, problemler yaşayabilirler.
Hı hı. Evet.
Ee, evli olanlar eşleriyle alakalı, ortaklı çalışanlar ortakları, ortaklarıyla alakalı krizlere e, daha sakin kalmaya çalışsınlar diyelim.
Evet. Dikkat edelim yükselen aslanlar.
<laughs> Evet. Yükselen başaklara geçtik şimdi.
Evet.
Ee, yükselen başaklar yeni ayı e, yedinci evlerinde yaşayacaklar.
Evet.
E, yeni bir evlilik, yeni bir ortaklık gündemleri olabilir yükselen başakların e, veya
Kısmete açık mı başakların?
evet bu dönem yeni başlangıçlar yapabilirler, evet.
Değil mi?
E, ilişki içinde işte sevgi, empati, emek üzerine belki de. Yani bir ilişkisi vardır, evlidir ama bu, bunları sorgulayabilir.
Hı hı.
Ya ben yeteri kadar verdiğim emeğin karşılığını alabiliyor muyum? Verdiğim değerin karşılığını ne kadar alıyorum?
Hı, aslında bir iç konuşmada yapılacaklar.
Sorguları da evet, evet. Ee, ve bu yüzleşmeyle birlikte burada yeni bir karar alma gündemleri de var. Ee, aynı zamanda tabii ki bu sadece ev, e, şey, eş, ortaklık değil, danışan, e, danışmanlık veren, iş yapan kişiler için de geçerli. Avukatsınızdır, psikologsunuzdur, e, Yaptığınız işin ederinden fazla aslında destek vermeye çalışıyorsunuzdur.
Hı hı.
İşte daha fazla böyle üst, üstesine düşüyorsunuzdur karşınızdaki işte danışanınızın.
Hı.
Orada da yani gittiğiniz fazla tevazu göstermeyin. Yapacaklarınız konusunda e, belli bir o sınır çekmeyi, fazla empati ve sevgi göstermemeyi evet öğrenmeleri gerekiyor.
Hı. Ederi kadar aslında.
Çünkü e, bu balık demek empatiklik demek, e, sezgisellik demek.
Evet.
İşte karşıdakinin yerine kendini fazla koyduğun zaman, çok fazla empatik davrandığın zaman bu bazen e, suistimal edilebiliyor.
Evet.
İşte yükselen başaklar bu konuda dikkat etsinler. E, Mars-Uranüs karesini sağlık konularında yaşıyorlar. Günlük rutin işlerinde beklenmedik krizler olabilir. Ya ben her gün bu işleri tıkır tıkır yapıyordum ama artık niçin tıkır tıkır yapamıyorum diyebilirler.
Hı.
E, gene
Aslında rutine de bir aksama gelecek sanırım bu yeni ayda bütün burçlara, değil mi?
evet, bütün burçları olmasa da bunlara vurgu yapacağım özellikle Başaklarda çok fazla var. Mesela hizmet aldığı alanlarda düzenli hizmet alıyordur. Ya ben buradan artık memnun değilim gibi.
Hı hı.
Ee, işte buralarda böyle şey var, krizler var, uyarmakta fayda var. Evdeki abla, çalışan abla olabilir, çocuk bakıcısı olabilir, kapıcı, güvenlik. Buralarda fazla empatik davranmış olabilir.
Hı hı.
Hak ettiği hizmeti alamayabilir.
Evet.
Anlatabiliyorum değil mi?
Evet, evet.
<laughs> Ee, şimdi sıradaki burcumuz teraziler.
<laughs> Evet, yükselen teraziler.
Ee, yükselen teraziler, evet. Yükselen teraziler balık yeni ayının sağlık alanlarında gene alan grup içerisindeler. Gene günlük rutin işlerinde hizmet aldığı kişiler ve kurumlarda yaşayacakları yeni başlangıçlar, yeni değişimler gibi varken yükselen başaklar orada şeydi, krizliydi.
Hı hı.
Ama teraziler de böyle değil. Burada yeni bir başlangıç kararı e, alacaklar.
Hı.
Yatırımlarıyla alakalı dikkatli olmalarını tavsiye ediyorum.
Evet.
E, yükselen terazilere spekülatif yatırımları varsa bu dönem borsadır, bitcoin'dir.
Hı hı.
E, bu burada birazcık daha dikkatli ve temkinli ilerlesinler. Bankalar, krediler, lüks ve keyfi harcamalar konusunda da e, yükselen e, terazilerin dikkatli olmaları gerekiyor.
Hı hı.
E, buralar çünkü dikkatli olmadığınız takdirde krizlere dönüşebilir.
Öyle müsait, krizlere müsait bir dönemdeyiz.
Evet, evet, evet.
Teraziler de dikkat etsin. Evet, akrep ve yükselen akrepler.
Ee, evet, yükselen akrepler yeni ay etkilerini ev, aile, yuva, aile büyükleri ile ilgili evin inşası, belki evin dekorasyonu ile ilgili değişim gibi alanlardan alıyorlar.
Hı hı.
Burada bir yenilik enerjisi var. Ee, en yakın arkadaşlar, böyle görüşülen üç beş yakın arkadaş grubu, işte komşudur, akrabadır, kuzendir ve en yakın olduğumuz kişilerle alakalı veya küçük seyahatler veya kimileri için araba alım satımı gibi konularda Ee, dediğim gibi böyle fazla e, tevazu, fazla empati, fazla sezgisellikten kaynaklı evet krizler yaşayabilirler.
Hı hı. Hı hı. Göstermeyin.
Ya da seyahatte ne yaşayabilirler? Neptün balık dalgınlık demek. Dalgınlığa dikkat etsinler. Araba, araç kullanırken şehir içi trafiğinde çok daha dikkatli araç kullansınlar bu dönem.
Hı.
Ee, ufak tefek e, kazalar gibi, aynı zamanda evet yakın çevreden kaynaklı hayal kırıklıkları gibi gündemleri var.
Kazalarda olabilir. Evet. Evet.
Ve ani beklenmedik şekilde.
Toksik akreplerin e, dikkat etmesi gerekiyor bu dönemde.
Akreplere bir takıklık mı var? <laughs> Öyle mi seziyorum?
<laughs> Evet, rejimiz de akrepmiş.
<laughs>
<laughs> Öğrenmiş olduk.
Aman dikkat diyelim o zaman.
<laughs> Evet.
<laughs> Ee, yükselen yaylarla devam ediyorum.
Evet. Evet, yaylar.
Ee, yükselen yaylar yeni aydan aldığı etki eğitim, seyahat, e, böyle e, en yakın kardeşler gene e, burada işte para değer algısı mesela aynı zamanda e, yatırımları, belki şans oyunları varsa flörtleri yoksa çocukları, ya bunlardan hangisi varsa bu alanlarda e, etkiler alıyorlar.
Hı hı. Hı. Evet. Hı hı.
E, iletişimlerinde böyle sezgilerini ön planda tutsunlar bu dönem. Gerçekten o sezgisel şekilde iletişimle birlikte bu alanlarda kazanımları olabilir. E, nedir işte yatırımlarını nereye yapacağını bilmekle alakalı.
Evet.
İşte kazan, kazanımlarında ya
Yaylar çok yatırım yapamıyor gibi sanki. Gezmekten fırsat mı bulamıyorlar?
<laughs> aslında öyle ama bu sene yaylar için bu anlamda çok şanslı.
Öyle mi?
Evet, e, gerçekten ikinci evleri çok hareketli, e, çok güzel paralar kazanabilirler yaylar bu sene. Çok elverişli, e, güzel değerlendirsinler diyorum.
Evet.
Har vurup parmağı savurmasınlar.
Kesinlikle. <laughs> Az gezsinler, biriktirsinler.
<laughs> Biriktirsinler. Sonradan seyahatler için sonradan lazım olabilir. <laughs> E, yükselen oğlaklar diyorum.
Evet.
Yükselen oğlaklar para, maddi değerler, değer algıyla ilgisi, ilgili yeni kararlar, yeni başlangıçlar yapabilirler.
Hı.
İşte yaptığı işle alakalı, ya benim yaptığım işin değeri bu ama işte ben bunun altında mı istiyorum acaba? Ee, ya da onun altında daha üstünde hizmet verip daha altında mı kazanıyorum gibi.
Evet.
Orada böyle bir şey yaşayabilirler, yeni kararlar alabilirler, bir sorguya gidebilirler.
Hı hı.
Ee, gene dediğim gibi e, toplumdaki imajları, dışarıdan algılanma biçimleriyle alakalı ve aynı zamanda karşı evi olan dördüncü ev, ev, aile, yuva konularıyla alakalı da e, gündemleri olacak.
Hı hı.
Beklenmedik tadilat ve dekorasyon da olabilir bu ev, e, hane konularında beklenmedik olan.
Değişiklikler sanırım.
Evet ama böyle beklenmedik şekilde, ani bir şekilde.
Hı, spontane gelişecek sanırım.
Evet, atıyorum böyle bir su, bir yerin tesisatıyla ilgili bir patlak olup oranın, aa ben bunu yapmışken ya şu parkeleri de bir değiştireyim, şu işte evin dekorasyonunu da bir değiştireyim gibi aslında krizli bir, evet, olaylar yaşayabilirler yükselen oğlaklar.
Hı. Fırsata çevirecekler oğlaklar.
Ee, yükselen kovalarda şu an sıra. Yükselen kovalar etki birinci evlerinden alıyor. Birinci ev dediğimiz ev, ben dediğimiz ev.
Hı hı.
Dışarıya gösterdiğimiz yüzümüz aynı zamanda.
Evet.
Dışarının bizi algılama biçimi. Burada ne olabilir? İşte dışarıya yansıttığımız yüzümüzle alakalı kararlar alabiliriz. Belki işte sağlığımızla alakalı diyettir.
Hı.
İmaj değişikliği belki reel anlamda.
Yeni, evet zaten kova burçlarında o var. Yani yeniliğe sürekli giderler.
Evet, kesinlikle ve marjinal şekilde yeniliğe çok açık burçlardır ve marjinal kararlar verebilirler.
Hı hı. Evet.
Ya sen işte atıyorum e, spiritüalizmle çok ilgili değildin. Nereden çıktı bu spiritüalizm merakı gibi.
Hı hı.
E, ama aslında kovalarda bu vardır. Astroloji e, alt, yani e, ruhlarında bu etkilerle kesinlikle çok büyük büyük astrologlar e, genelde Kova burcu ya da yükselen burcu da Ay burcu da Kova burcuyla alakalı Uranüs'ün haritalarında yerleşimi olumlu etkilerdedir.
Evet evet. As evet. Bilime çok yönelik burçlardır kova burçları. <clears throat> Kova burçları. Hı hı. Evet.
E, dediğim gibi böyle kendileri görünümleriyle alakalı, işte imajlarıyla alakalı değişimler var aynı zamanda. E, yakın çevresi, en yakın arkadaşları veya çocukları varsa, yoksa flörtleri ya da yatırımları, e, gene mental sağlıklarıyla ilgili bir takım böyle gizli konuların açığa çıkması ya da kaybedilen bir eşyanın bulunması gibi bir etki de verebilir bu durum.
Hı hı.
Burada böyle ani şaşırtıcı etkiler var. Bu konuda dikkat edebilirler diyorum.
Evet, dikkat edelim. Tamam, o zaman balık ve yükselen balıklar.
Evet, yükselen balıklar bu etkiyi burçlarında e, yeni ay var, birinci evlerinden alacaklar.
Hı hı.
Fazla empatik, fazla sevgi dolu, fazla fedakar izlenimleriyle ilgili kararlar alabilirler. E, verdikleri ilginin karşılığını görmekle ilgili yeni kararlar verebilirler.
Hı.
Görmedikleri yerden uzaklaşma gibi etkiler evet verebilir.
Etkiler. Evet.
Gene kaybettikleri, düşündükleri değerli eşyalarını bulabilirler veya değer verdiği kişilerle alakalı böyle bir manevi olarak hani yitirme gibi etkiler de balıklar için bu dönemde var.
Hı.
Böyle kendilerinden saklanan, gizlenen konularla ilgili yüzleşme etkileri var. Bu ani bir şekilde, çarpıcı bir şekilde böyle gizli konularla ilgili yüzleşebilirler bu dönem.
O zaman en çok aslında balık burcunu etkileyecek. Bu balık yeni ayı.
Tabii balık burcu, balık, karşısındaki başak burçlarını çok fazla etkileyecek bu e, balık yeni ayı.
Hı hı.
Bu, bu, bu kişilerde daha fazla kararlar alma eğilimi olacak. Gene karelediği e, ve üzerinde Mars'ın etkisi olan kovalar, karşısındaki akre, e, aslanlar, gene e, Uranüs tra- transit alan boğalar e, gene aynı şekilde.
Evet. Hı hı.
E, çok e, etkileri daha fazla hissedecek grup içerisinde olacak bu yeni ayın etkilerini.
Evet. Balık yeni ayı. Ne kadar sürecek bu balık yeni ayı peki?
Aslında biz e, bu yeni ay işte beş gün kadar sürüyor. Biz şu an etkilerine girmeye başladık.
Hı hı. Evet.
E, fakat biz aynı zamanda yirmi beş Mart'ta bir tutulma yaşayacağız.
Hı hı.
Biz tutulma koridoruna doğru da gittik. Aslında bir etki daha bitmeden diğer tutulmanın etkisini de aldığımız bir dönemdeyiz.
Diğer etkiye. Hı hı.
Bu dönem mesela ay e, ışığını kararttığı, en karanlık olduğu dönemde olduğu için birçok kişinin, kişide baş ağrıları olabilir.
Hı hı. Evet, halsizlik özellikle çok etkiliyor sanırım.
Ee, evet, halsizlik, işte kanamalı durumlardaki artış, bir, bir operasyon varsa daha fazla kanama etkisi görülebilir bu dönem.
Evet.
Ee, aynı zamanda e, balık demek sezi demek.
Hı hı.
Sezilerin arttığı bir dönem olduğu için bu dönemde mutlaka görünen rüyalara dikkat edin. Ee, gördüğünüz rüyaları not alın. Hiç rüya görmeyenlerin rüyaları artabilir.
Hı hı.
Veya çok sık rüya gören kişiler için de bu rüyalar haberci rüyalar olabilir.
Ya, mesaj veren rüyalar.
Mesaj veren rüyalar olabilir. Evet, not alabilirler bu dönem.
Evet, rüyada gördüğünüz kişilere de dikkat edin.
Evet, kesinlikle ve gene şunu da söyleyeyim. Ay balzamik fazla olduğu için, ışığın en kararttığı e, fazla olduğu için özellikle tabii ki bu doğum haritası özelinde incelenmesi gerekiyor.
Hı hı.
O yüzden doğum haritası danışmanlıkları çok önemli.
Evet.
Biz şu anda genel etkilerinden bahsediyoruz. İşte birden otuz dereceye kadar burçların yerleşimi var.
Hı hı.
Biz on beş derece civarına etkilerinden bahsediyoruz ama e, ay fazı haritasında balzamik fazla olan kadınlar özellikle, çocuklar işte geç saatlerde dışarıda olmasınlar, daha tehlikeye açık. İşte kaza etkisi daha fazla ya da tabii e, olumsuz etkiler alma.
Öyle mi?
Çünkü daha savunmasız aynı zamanda hem kendi ay fazları balzamik hem de e, şu, şu anda mesela ay balzamik ve ışığın dediğim gibi hem kararttığı fazla olduğu için bu etkileri görme olasılıkları daha yüksek.
Hı. Evet. Yani olumsuz olaylara çok müsait dönemdeyiz şu anda.
Evet, evet. Savunmasız çocuklarla ilgili haberler dediğim gibi, çünkü yurt, işte kapalı alanlar, savunmasız yaşlı hastalarla ilgili o kötü krizli etkileri bu dönem eğer kişinin de haritası böyleyse daha fazla etki alabileceği etkileri barındırıyor aynı zamanda.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden ben pek ay balzamik fazlarını sevmem açıkçası.
Peki. Öyle mi?
Evet. Dolunaylarda da böyle başım çok ağrır.
Evet.
<laughs> Çok hissederim. Ben çünkü ay, mesela benim haritamda özelimde ay vurgusu inanılmaz fazla. E, tabii bunun güzel tarafları da var. Kadınlarla ve çocuklarla iletişimim güzeldir genelde.
Hı hı.
İşim gereği kadınlarla daha fazla iletişim halinde olmak çok güzel, şifacılık etkileriyle birlikte.
Evet.
Böyle güzel etkileri de var ama e, dolunay ve balzamik fazlarda da çok etkilenirim.
Tabii. Negatif olarak daha fazla etkileniyorsunuz.
Evet, evet, aynen öyle.
Hissediyorsunuz, yoğun hissediyorsunuz.
Evet.
Peki, e, balık yeni ayında etkileri konuştuk, burçlar etkilerini konuştuk. Aslında genel olarak da balık yeni ayının e, bizlere, yani bütün burçlara olan e, etkilerin neler olduğunu da bahsetti.
Sabah kahvesi programından bugünlük bu kadar. Konuğum Melike Çimendağ Yücel'di. Burçlar hakkında konuştuk. Güzel bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.